Arkadaşlar selamünaleyküm. Mesken Oyun T V kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geçen bölümde ve en son hindi çekmiştik. Ben tavuk demiştim ama sonradan yazıyı gördüm, hindiymiş. Ve kısacası da hem oyunda baştan tanıtalım. İlk başladığımız yer burasıydı arkadaşlar. Küçücük adamdık, aynı şu ayağımın dibindeki adam gibi küçüktük, çöp adamdık. Bir ağacın dalı gibiydik, hatta cinali gibiydik. Ama spor yapa yapa artık kas geliştire geliştire bu hale geldik arkadaşlar. Ee, hindi videosunda aslında daha küçüktük. Artık sporu videoda çekmeyeceğiz arkadaşlar. Yani video kayıtlarında spor yapmayacağız çünkü vakit kaybı oluyor. Bundan sizin de rahatsız olduğunuzu düşündüğüm için kendimizi geliştirip öyle girdik oyuna. Şimdi hindi bölümünden tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Orayı da tamamlayıp sonra diğer bölümlere de inşallah devam edeceğiz. Arkadaşlar ikinci bölüm burasıydı. Burayı da bitirdik tabi. Burada ne vardı? Aklımda kalan büyük lastik vardı. Büyük halterler vardı. Burayı da rahatlıkla geçtik, bitirdik çok şükür. Bir sonraki bölüm olarak da burasıydı arkadaşlar. Burada da işte soda vardı. Aklımda kalan pasta, hindi. Evet. Arkadaşlar ilk iki bölümü izlemeyen arkadaşlara izlemesini tavsiye ediyorum. Burası son kaldığımız bölüm. Güçlü Adam oyununun bu üçüncü videosu arkadaşlar. En son sadece bir hindi çekip bırakmıştık. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Evet. iki, üç, üç tane hindi veriyor arkadaşlar. üç hindiyi de şöyle rahatlıkla çektik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Burada da hepsini alalım. Evet. beş tane soda veriyor. beş tane sushi. beş tane patates, dört tane veriyormuş patates cipsi. Kekten de üç tane veriyor. Ve hindi. Hindiden de üç tane veriyor. Gördüğünüz gibi şimşek hızıyla artık geçebiliyoruz buraları. Bu bölümü de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki bölüme geçelim. Artık boyumuz öyle uzadı ki. Buradan <laughs> rahatlıkla geçebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atlayarak geçtik. Arkadaşlar burada şu ne? Basket potasına benziyor. Evet. Evet arkadaşlar buradan başlayalım.
Evet, bir tane langırt. Evet, langırtı çok hızlı çektik. O zaman şöyle bir şey yapalım. üç langırt alalım. Evet, üç langırtı uçurarak geçirdik arkadaşlar. üç tane buz hokeyi masası. Çok rahat geçirdik arkadaşlar. Arkadaş bakın. <laughs> üç tane bilardo masasıyla uğraşıyor, çekemedi. Evet arkadaşlar, üç tane bilardo masası çok hızlı bir şekilde çektik gördüğünüz gibi. Arkadaşlar üç tane de araba yarışı atarisi masası var. Onu çekelim. Gayet hızlı bir şekilde onu da çektik arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım, sonra göremiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, basket potası. iki, en fazla üç tane veriyor. Üçünü de rahatlıkla çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi hepsini bir çekmeye çalışalım arkadaşlar. Hepsini bir çekelim. Evet. üç tane langırt masası. üç tane buz hokeyi masası. üç tane bilardo masası. üç tane büyük araba atarisi. üç tane de pot alalım. Evet, full bir şekilde arkadaşlar bakalım ne kadar hızlı sürüklediğimize bir bakalım. Evet, bayağı hızlı sürüklüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bölümü de bitirdik. Artık bir sonraki bölüme geçeceğiz. Kapı, kapı, kapımızı açalım. Evet, kapı açıldı arkadaşlar. Oo, arkadaşlar burada traktör var. Birazdan traktör çekeceğiz arkadaşlar. Cuppa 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 cuppa. Evet arkadaşlar. Karşımızda üçlü dans grubu. Şakir, Şaban ve Şükrü. Sinemalarda. Evet arkadaşlar. Buradan başlayalım. Bu neymiş arkadaşlar? Havuç. Evet, üç tane havuç çekelim arkadaşlar. Zaten üç tane veriyor. Bu neymiş arkadaşlar? Domates. üç tane veriyor en fazla. üç tane domatesimizi çekelim. Çok rahat çektik arkadaşlar. Arkadaşlar bundan da üç tane veriyor. üç tane de bundan çekelim.
Üç tane verdi. Arkadaşlar birazdan traktör çekeceğiz. Bakalım traktörü çekebileceğiz mi? Bayağı spor yapmıştım ama bu çeker diye düşünüyorum. Önce bir tane deneyelim. Traktör. Evet, bir taneyi rahatlıkla çekti arkadaşlar. Evet, iki traktör deneyelim. İki tane de rahat çekti arkadaşlar. Bakalım üç tane veriyor mu? Hayır arkadaşlar, en fazla iki tane veriyormuş. O zaman ne yapacağız? Şimdi full çekeceğiz arkadaşlar. Full. Bir sonraki bölüme geçelim. Bir sonraki bölümden sonra bakalım. Duruma göre devam edip etmeyeceğimize karar vereceğiz. Evet arkadaşlar. üç havuç, üç domates. Bunu da üç dedik, full dedik. Biraz zorlanıyor gibi geldi ama. Evet, üç tane de ondan aldık. Arkadaşlar iki tane de traktör aldık. Şuraya bakın. Resmen kas yığını öyle bir çekiyor ki arkadaşlar. Muhteşem. Muhteşem. Bu bölümü de bitirdik arkadaşlar. Evet, <laughs> üçlü dans grubuna. Bakalım tekrardan. Aleykümselam, aleykümselam. Hadi görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, kapıyı açabileceğiz mi bakalım. Bazen gücümüz yetmiyor. Evet arkadaşlar, kapıyı açabildik. Yeni bir bölüme daha giriş yapıyoruz. Bakalım bu bölümde neler varmış bizi bekleyen. Arkadaşlar oyun bug'a girdi, oradan bir şey uçtu ama ne uçtu bilmiyorum. Az kala kafamızı yaracaktı. Bir şeyler uçtu, kafamızı patlatacaktı az kalsın. Kardeşim dikkat etsenize. Evet arkadaşlar. Şundan bir tane deneyelim. Bir taneyi rahat çekti gibi. Arkadaşlar yine bölümlerde biraz daha dikkatli oluyor çünkü çekemiyor sonra. Evet, üç tane çekti. Rahat rahat çekti üç taneyi. Burada üç nokta on iki milyon antrenman için enerjimiz oldu. Arkadaşlar bir tane çekelim. Ne olur ne olmaz. İşi sağlam alalım. Bir taneyi zorlanacak gibi duruyordu.
Üç tane deneyelim arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar, üç taneleri artık zorlanmaya başladı. Demek ki masalarda artık ne varsa bayağı ağırlar. Table mable de zaten ağır bir şeye benziyor. Arkadaşlar riske girmeyeceğiz. Burada birer tane deneyeceğim. Oo, bir tane de zorlanacak gibiydi ama geçti, rahat geçti gibi. Evet, bundan sonra tek deneyeceğiz. <clears throat> Oo. Arkadaşlar sanki çekemeyecek gibi bir his var içimde. Oo, gayet zorlandı, bayağı zorlandı. Ayağımızı çizgiye zor getirdik ama zor arkadaşlar. Biraz daha deneyelim. Bakalım geçecek mi? Hayır arkadaşlar. Yemedi. Bir taneyi bile çekemedi. İyi ki de iki üç tane bile almamışız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ee, bir dahaki bölümde inşallah burayı tamamlayacağız. Ee, full bir de full deneyeceğiz. Şu an bir tane bile çekemiyoruz sonlara doğru ki. Şu an full hiç full girersek komple batarız. Bir dahaki bölümde full çekmek için bayağı bir antrenman yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar Mesken Oyun T V'den herkese iyi geceler. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.